Baba yapma ne olur.
Hadi kızım, hadi. Toparlan. Eşyalarını topla, gidiyoruz. Bak Selma ile ben seni düşünmekten ne yapacağımızı şaşırdık. Bak eğer bizimkiler olmasaydı başına daha neler gelecekti.
Ya baba benim ne istediğimin, ne hissettiğimin hiçbir önemi yok mu ha? Hiçbir önemi yok mu?
Büyüyünce kendi kararlarını kendin verirsin.
Baba ben büyüdüm. Annem de bu yüzden kaçtı işte. Evlendiği adam böyle bir adama dönüştüğü için.
Al. Hayatta en önemli şey nedir biliyor musun?
Mutluluk.
Para kızım, para. Para olmadan mutlu olamazsın. 1 artı 1. Bu kadar.
Baba bu parayı ben biriktirdim. Kendim.
Bu parayı sen biriktirdin ha? Benim verdiğim harçlıklarla biriktirdin. Sen hayatın boyunca hiç çalıştın mı? Hiç para kazandın mı? Yediğin önünde, yemediğin ardında. Ne yemek yapmayı bilirsin, ne ortalığı toplamayı bilirsin. Sen bana muhtaçsın kızım. Benim kanatlarımın altında olmaya mecbursun. Buna mecbursun, anladın mı? O kadar.
Senin paranı da kanatlarını da istemiyorum. O kadar.
Öyle mi?
Öyle.
Sana bir ay veriyorum, tamam mı? Tam bir ay veriyorum. Bir ay sonra İzmir'e yanıma ağlıya ağlıya tıpış tıpış geleceksin.
Çok özel olmayacaksa bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Kumsal neden burada okuyamıyor? Yani babası niye izin vermiyor?
Kumsal'ı da kaybetmek istemiyor.
Kumsal'ı da daha öncekini kaybettik ya.
Ne oldu? Ne dedi?
Şu kartı al. Numaram yazılı. Hatta beni ara, ben de seni kaydedeyim. Sık sık arayacağım bundan sonra, tamam mı?
Tabii tabii ben...
Teşekkürler. Kumsal'a iyi bak.
Sen hoşlanmışsın oğlum bu kızdan. Ben sana söyleyeyim.
Ya öyle bir şey yok tabii de merak ettim kızı.
Ha.
Dinlemek istiyorum, anladın mı?
Anladım canım, anladım. Ben çok iyi anladım. Sen hiç kafanı yorma.
Zeki bak bozuşuruz ha.
Sen benle değil de böyle giderse kesin Dolunay'la bozuşacaksın. İyi, anlat bakalım bari. Ne varmış şu yeni kızda?
Dolunay'la ilgili hiçbir şeyi bu kadar merak etmedim bu zamana kadar. Kumsal'ın hayatını çok merak ediyorum, anladın mı? Neden bir kız ailesinden kaçıp İstanbul'a gelir ki?
Ostrojen.
Ne?
Serotonin.
Ne diyorsun oğlum?
Dopamin.
Zeki ya.
Hormon eksikliği abici. Ostrojen eksikliği bu kadınlara böyle her şeyi yaptırır, anlıyor musun? Bunlar böyle kendilerini kaybederler. Anladın mı? Delirirler böyle. Sonra ne olur?
Ne olur?
Serotonin düşer. Yani mutluluk hormonu. Sonra kaşık kaşık çikolata yer bunlar. Çok acayip bunlar ha. Çok dikkat etmek lazım. Acayip bir cinsler.
Dopamin ne peki?
Dopamin, onu ben öyle son dakika salladım yani ama sen tabii şey yaptın.
Kafa gitmiş oğlum sende.
Kumsal bu mu? Bak şimdi. Tut! Allah!
Kumsal iyi misin?
Kumsal çok özür dilerim ya. Zeki ben.
Neydi bu ya?
Zeki. Sen bir odana dön, ben geliyorum birazdan. Hadi canım.
Aa, tamam abi anladım ben.
İyi misin?
Ya Kumsal çok özür dilerim ya. Ben sana topu attım tutarsın diye. Sen niye tutmadın topu hakikaten?
Zeki.
Ha tamam. Gidiyorum ben. Görüşürüz.
Gel. İyi misin? Neye gülüyorsun ya?
Başıma gelenlere. Birazdan ağlayacağım ama şimdi biraz güleceğim. <laughs>
Çikolata ister misin? Ulan Zeki.